Allah'a karşı yüzsüz olmayın kardeşler. Yüzsüzlük diye bir şey yok Allah'a karşı. Bin defa mı günah işledin? Bin birinci defa kapısına döneceksin ve tövbe edeceksin. Çünkü bu kitap, bu Kur'an diyor ki Allah'tan ancak kafir olanlar ümitlerini keserler. Biz Müslümanız ya. Senin günahın ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti ondan üstündür, ondan büyüktür. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun. Diyor ki Muhammed Aleyhisselam'ın en sadık talebelerinden bir tanesi. Mahşer günü Allah Teala mahşer halkına öyle bir rahmet nazarıyla tecelli eder ki şeytan da dahil der ki acaba Allah beni de mi affedecek? Çok büyük bir rahmet nazarıyla bize tecelli ediyor. Şeytan bile ümitlenecek. Şeytan dediğimiz kişi kimdir bilir misiniz? Allah'a kafa tutan, ben senden daha çok biliyorum diyen biri ve milyarlarca insanı cehenneme dolduran bir kudrete, güce sahip. Sadece illüzyonla, kafa karıştırmasıyla. Fiziksel olarak bunu yapamıyor. Kolumuzdan tutup cehenneme atamıyor ama kafamızı karıştırabiliyor. Fısıltılar veriyor, görseller sunuyor, kafamızı karıştırıyor. Milyarlarca insanı cehenneme gönderdi. Bu kişi bile ümitlenecek. Böyle bir rahmet sahibi Allah. Dolayısıyla asla yaptığımız ibadetten emin olmayacağız. Ben paçayı kurtardım ya, her hafta sohbetteyim kardeşim. İlmi yeterliliğim var. Ayda bir kitap bitiriyorum. Her akşam Kur'an okurum. Beş vakit namazım se- sekmez. Senede bir umreye giderim. Ben kurtulmayacağım da kim kurtulacak? Bir hacı esnaf arkadaşım vardı. Ya hocam dedi, üç defa hacca gitmişim. Beş vakit namazımı kılıyorum. Her gün zikrim var. Ya ben cennete girmeyeceğim de kim girecek dedi ya. Hacı amca kendisinden çok emin. Çok emin. Müthiş bir özgüven. Hacı abi dedim bak yanlış konuşuyorsun. Ehli, ilmi olmayan bir insan ne kadar tehlikelidir ilimsizlik. Cehalet ne kadar tehlikelidir anlayın. İlmi olmayan bir insanın kafir olma ihtimali çok kolaydır, çok basit bir kelimeyle. Ahiretine dair cennetinden emin olursan hemen o anda kafir oluyorsun. Allah hakkında hüküm veriyorsun. Kaderin hakkında hüküm veriyorsun. Cennete ben kesin gireceğim diyorsun. Bu küfür sözüdür. Yine ilmin olmadığı için günahların çok fazla. Ahiretin hakkında, cehennem hakkında, kendin hakkında hüküm veriyorsun. Ve diyorsun ki bu kadar günah işlemişim, bu kadar insan öldürmüşüm. Allah beni affedemez artık, iş bitti. Zaten affolmayacağım. Kesin cehennemliyim. Allah hakkında hüküm veriyorsun, farkında mısın? Bunun hükmünü sen veremezsin. Sen kulsun. Ben ümidimi kesmem. Ne kadar kötü olursam olayım, ümidimi kesmem. Diyeceksin ve Allah'a teslim olacaksın. İşte duada korku ve ümit arasında olmak bunun gibidir kardeşler.
<clears throat> İnne rahmetullahi karibun. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti çok yakındır. Allah'ın rahmeti sonsuz, sınırsız. Muhammed Aleyhisselam onun rahmetini bize çok güzel açıklıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah rahmeti yüz parça yaratmış. doksan dokuzunu kendi nezdinde tutmuş. Yeryüzüne bir parçasını indirmiştir. Şu dünya hayatında bekleme salonundayız ya. Allah rahmetini yüz parçaya bölmüştür. doksan dokuzunu ahiret için kendisinde tutmuştur. Bu dünyadaki rahmetine kadar bir parça. doksan dokuzu ahirette. Bir parçası bu dünyada. Şimdi işte mahlukat bu bir parçadan dolayı birbirlerine merhamet ederler. Bu anneler, bu babaların çocuklarına olan merhameti, hayvanlara olan merhametimiz, hayvanların birbirlerine olan merhameti, bütün bu mahlukattaki merhamet bu bir parça yüzündendir. Hatta at yavrusuna basmamak için ayağını bu merhamet sebebiyle kaldırır. Bir at yavrusunu nasıl koruyor? Basmamaya çalışıyor. Bu merhamet, Allah'ın verdiği merhamet. Başka bir hadis. Allah'ın yüz rahmeti vardır. Bunlardan bir rahmeti yeryüzü halkı arasında paylaşmıştır ki onların ecelleri gelene kadar onlara kafi gelir. Bu bir rahmet kıyamete kadar bize kafi gelir. Rahmetin doksan dokuz kısmını ise kıyamet günü evliyaları ve dostları için saklamıştır. Allah Teala bize dostlarından kılsın kardeşler. Allah müminlerin dostudur diyor Kur'an. Biz mümin miyiz? Elhamdülillah müminiz. Bizim dostumuz ise bizi de affedecektir biiznillah. Biz ümit varız. Korkumuz var ama çok ümit varız. Çünkü onun istediği gibi yaşamaya çalışıyoruz. Şimdi kafire rahmet var mı? Dünyadayken kafire rahmet var. Zengin oluyorlar, çocuk sahibi oluyorlar, yaşıyorlar, zevkleniyorlar, sınavlar çekiyorlar, hüzünleniyorlar. Ama yaşamaya devam ediyorlar. Aynı güneş onların da üzerine doğuyor, bizim de üzerimize doğuyor. Onlar da çocuk sahibi oluyorlar, biz de çocuk sahibi oluyoruz kardeşler. Bak Allah'ın yeryüzündeki rahmeti yüzde bir. Onlara da var, bize var, bize de var. Peki ahirette? Ahirette sadece müminlere var. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Errahmanirrahim. Rahmandır, Rahim'dir. Rahman ne demek? Dünyadaki bütün insanlara rahmetini akıtan. O yüzde birlik rahmetini veren, dağıtan, bütün hayvanlara veren. Er-Rahim. Ahirette ise sadece dostlarına, rahmetini sadece dostlarına saklayan.
Allah Teala Hazretleri bir ayet-i kerime indirdi. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Bu ayet-i kerimeyi indirdikten sonra İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, şeytan ümitlendi. Dedi ki her şeyi kuşatmıştır. Bu ayet indi. Ben de her şeyden bir şey olduğum için Allah beni de affedecek. Şeytan ümitlendi. Peşinden Allah Teala Hazretleri bir ayet daha gönderdi. Fakat ben rahmetimi şirkten sakınanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara vereceğim. Şeytan bu ayetten sonra ümitlenmeyi kesti diyor Abdullah İbni Abbas. Kim ümitlendi bu sefer? Yahudiler ve Hristiyanlar. Aa bir dakika. Biz Allah'a şirkten kaçıyoruz. Kaçıyor musun? Gerçekten kaçıyorlar mı Yahudilerle Hristiyanlar? Kaçmıyorlar. Hala üç tane Allah var diyorsun. Karısı Meryem, oğlu İsa diyorsun. Üç. Üç ama hocam üç aslında birdir. Subhanallah. Allah, karısı Meryem, oğlu İsa. Üç, bir. Arkadaş size kimse matematik öğretmedi mi ya? Üç ayrı varlıktan bahsediyorsun ve bu üç aslında bir ilahı temsil eder diyorsun. Boş yapma kardeş. Kelime oyunuyla bizi aptal yerine koyma. Üç tane tanrım var işte. Yahudiler ve Hristiyanlar ayeti kerimeyi duyunca dediler ki biz şirkten sakınmaya çalışıyoruz. Sakınıyoruz. Zekatı veriyoruz, sadakayı veriyoruz ve ibadet yapıyoruz. Demek ki Allah ahirette bizi de affedecek, İslam'a girmemize gerek yoktur. Deyince Allah bir ayet daha gönderdi. Ve şöyle buyurdu. Rahmetime nail olanlar ümmi peygamberlere, peygambere uyanlardır. Ümmi peygamber deyince aklınıza kim geliyor? Muhammed Aleyhisselam'dan başka ümmi peygamber yok. Tek. Bütün peygamberler okuma yazma bilir ve devrin en iyi hatipleridir. Muhammed Aleyhisselam okuma yazma bilmiyor. Sebebi ne? Allah neden okuma, okumayı ve yazmayı öğrenmesine izin vermedi? Bütün kardeşleri okuma yazma biliyor. Bütün akrabası okuma yazma biliyor. Sadece peygamberimiz okuma yazma bilmiyor. Sebep? Bu kitap okuma yazma bilmeyen birisinden çıktığını bütün dünyaya ilan etsin diye. Okuma yazması olmayan bir insan sadece duyarak, Cebrail Aleyhisselam'dan duyarak, duymayla altı bin iki yüz otuz altı ayeti ezberliyor. Ve bugün okuduğu ayeti on beş yıl sonra kıldırdığı bir namazda harfi harfine aynı şekilde okuyor. Bu apaçık bir mucizeyi, kendi iradesinin dışında olan bir kuvveti bütün insanlığa ispat etmek içindir. Allahu Ekber. Gelin salavat getirelim Peygamberimize. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Övgüler ve selam efendim olsun.